Şimdi kamuoyunda ve bütün Türkiye'de yani insan izlediği videoyu da mı anlayamaz? Hani video kesildi, ben videonun öncesinde sonrasında bunu söyledim, şöyle yaptım, böyle yaptım deniyor ya. Ya servis edilen Oda TV'nin servis ettiği videoda tamamıyla var. Ben anlamıyorum. Gülüyorum biliyor musunuz? Gülüyorum yani. Siz neden böyle bir şey söylediniz? Ben ne dedim ki? Ben ne dedim? Bana ne dediğimi söyleyin. Üniversiteler fuhuş yuvası nerede dedim? Bana cümlesini gösterin. Ben bunu nerede söyledim? Ya söylemediğiniz bir konuyla ilgili söylediniz diye. He, videoyu servis ediyorlar. Video da var zaten. Söylemediğim var. Benim sözüm kesiliyor. Efendim ben bunu açıklama için de yapmıyorum. Hani aslında kamuoyu bunu o videoyu izlediğinde anlayabilirdi. Fakat gerçekten kimi kamuoyu, kimi uzman diye görülen medyada çok ciddi sorunlar var sanırım. Efendim, izlediğini anlamıyor. Ben üniversitelerle ilgili açıklama yapıyorum. Yanımdaki konuk sözümü kesiyor. İşte üniversite şehrin yapılarına katkıda bulunuyor filan derken ama yapılar diyor. Ben o yapılar diyerek üniversite olayı bitiyor. Yapılar diyerek o özneyle açıklamaya başlıyorum. Ben üniversiteyi anlatmıyorum ki orada. Ve üniversiteyi anlatmadığımı devamında söylüyorum. Apartlar diyorum. Ondan sonra diyorum ki gidin emlakçılar size anlatsın diyorum. Gidin komşular size anlatsın diyorum. Emlakçılar üniversiteyi ne bilir? Komşular üniversiteyi ne bilir? Çok ilginç yani. Burada benim yapabileceğim, işte özür dileyecek misiniz? Özür dileyecek bir şey yapmadım ki ben. Şu sözü söylemedim, söylemediğim için özür dilerim. Böyle bir şey olabilir mi? Anlaşılır gibi değil. Yani tabii ki ben izleyicilere şunu söylüyorum. Videoyu izleyin. Beni dinlemeyin. Videoyu izleyin, beni dinlemeyin siz yani. Üniversitelerdeki iki vurgu yaptım. Araya o kişinin yapılar diyerek üniversitenin çevresindeki yapılara yapmış olduğu vurgular girdi. Başında ve sonunda iki vurgu yaptım. Talebelerin derslere devamsızlığından bahsettim ve son 2 sene dedim. Birincisi de eğer talebeler kendi derslerine, kendi sorumluluklarına daha iyi sadık kalsalardı, Sakarya'da, bütün Sakarya değil, bütün Türkiye'de üniversitelerin bulunduğu şehirlerde araştırma merkezleri artardı, laboratuvarlar artardı, araştırma enstitüleri artardı. Bu göstergeyi biz görürdük. Bunu söylüyorum ben. Bunlar artardı. Bu hem talebelere katkısı olurdu, hem şehre hem de ülkeye katkısı olurdu. Ben bunu söylüyorum. Orada yapılar diye girince öyle bir açıklama yaptım.
Beni kimse dinlemesin. Gitsinler videoyu izlesinler. Yani komik, üzücü, insanlar dinlediklerinde mi anlamıyor mu yani? Ben o cümleyi nerede kullanmışım? Şimdi ama ima ettiniz. İmayla suç mu olur? Açık vurgu var. Apartlar diyorum. Efendim emlakçılar diyorum. Efendim ve yan yana bir cümlenin içinde de kullanmıyorum. Birbirine yakın cümlelerde de kullanmıyorum. Komik yani. Burada söylenecek çok fazla bir şey yok aslında yani. İlginç. Merakla işte efendim insanlar bunu anlamasını bekleyeceğiz. Yani Türkçe konuşuluyor bu ülkede, bilmiyorum ki yani. Türkçeyi de mi anlamıyorsunuz siz? Şimdi şöyle hangi video? Bir sürü video var. Oda TV'nin benim hakkımda attığı videoyu izleyin. Oda TV'nin benim hakkımda attığı 2 dakika, 3 dakikaya yakın efendim. Zaten şunu söylüyorum. Hangisini izlerseniz izleyin. İzlediğiniz yerde yeteneğiniz varsa bana üniversiteler fuhuş yuvası diye kullandığım cümleyi bana atın. Atın bakayım bana. Gösterin ben o cümleyi nerede kullanmışım. Yani şimdi ben Cumhurbaşkanımızın da vurgusu diye bir şey söyledim. Cumhurbaşkanımızın vurgusuna mı sığınıyorsunuz değerlendirmeleri? Hayır. Hayır. Ben bir açıklama doğruysa yaparım. Kamuoyunu da rahatsız etmeyecek şekilde yaparım. Cumhurbaşkanımızın 2013'teki yaptığı hatırlatmayı da zikrederek yaptım bunu. Bir yere sığınarak falan değil. Efendim, burada benzer sıkıntılar bütün Türkiye'de ne yazık ki devam ediyor diye apartlar üzerinden bunlardan bahsettim yani. Efendim, hani böyle anlamıyorum, hani gülüyorum derken tabii ki kamuoyunun karşısında saygısızca gülmek falan değil. Bu da bu nasıl anlaşılır bilmiyorum ki. Hani bana soracaklar efendim siz işte efendim böyle bir açıklamayı nasıl yaptınız? Hangi açıklamayı yaptım? Hangi açıklama? Söyleyin bana hangi açıklamayı yapmışım? Benim iddia ettiğiniz, yani söylediğiniz cümlemi siz bana gösteremeyeceksiniz. Kullanmadım çünkü. Aslında ben şöyle söylüyorum. Bana o cümleyi kullandığım videoyu göstersinler. Göstersinler. Benim söylediğim bu. Ki ben üniversitede fuhuş diye bir şey de demedim. Şunu söylüyorum. Apartlar mühürleniyor. Bir apart neden mühürlenir? Bir apart neden mühürlenir? Bu çocuklar ziyan oluyor burada. Ben buna vurgu yapıyorum. Hoş kimsenin ne yaptığına karışacak yetkide de değilim. Efendim, apartlar neden mühürleniyor acaba? Benim başından sona vurgum apartlar üzerineydi.